Oyun Müzesi'ne hepiniz hoş geldiniz. Bugün önemli bir gün arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 2 hafta önceki düzenlediğimiz My Summer Car çekilişimizin sonuçlarını açıklayacağız. Bugün sizlerle beraber. Arkadaşlar bu bir şans oyunu. Şanslı olan kazanır. Bu arada 200 küsür 200 kişi katıldı fakat 160 kişiyi biz çekilişe dahil ettik. Çünkü kalan 40 kişi Steam linki, sonra Facebook linki ve Gmail adreslerini falan bırakmamışlar. Veyahut da işte isimleri falan dangül düngül yanlış falan yazılmış. Onun için şu anda çekilişimize 160 kişi katıldı. Ben çekilişimizi çektim arkadaşlar. Bir asıl talihli ve bir yedek talihli olarak birazdan onları açıklayacağım. Şöyle diyeyim size arkadaşlar. Yani ben bu hediyeyi sizleri sevdiğim için veriyorum. 2 hafta sonra tekrardan bir düzenleyeceğiz. Tekrardan 2 hafta öyle anlaşmıştık. 2 haftada bir şanslı kişiye My Summer Car hediye edeceğiz arkadaşlar. Başka da diyeceğim ne var? Şöyle diyeyim size. İşte Facebook'tan falan ulaşan oldu. İşte abi inşallah bana çıkan falan. İşte şansınıza İnşallah size çıkar. Hepinize çıkar. İnşallah yani şanslı kişiye zaten çıktı, çektik. Biz Gmail üzerinden ulaşacağız. Steam üzerinden de hediyesini vereceğiz arkadaşımıza. İsterseniz isminin şöyle bir okuyayım size. Arkadaşlar asıl talihlimiz, şanslı arkadaşımız İsmail Yalçın ve ikinci yani yedek talihlimiz, o olayı da anlatacağım. Yedek talihlimiz Rıdvan Aydın. Bu da yedek talihli. İsmail Yalçın'a ulaştık. Eğer Gmail'den ulaştık, bir hafta içinde bize dönmezse yedek talihliye vereceğiz. Eğer dönerse Steam üzerinden ulaşacağız. Hediyesini kendisine teslim edeceğiz arkadaşlar. Ben videoyu YouTube üzerinden kanalımıza yükleyeceğim. Facebook'tan da ulaşabilir arkadaşımız. Videoyu izledikten sonra da görecek zaten. Gelecek çekilişlerimizde görüşmek dileğiyle, gelecek videolarımızda görüşmek dileğiyle. Videolarımız her gün bir tane olarak geliyor arkadaşlar. Bomba gibi bölümler gelecek. My Summer Car'da da biliyorsunuz yeni güncellemeler geldi. Onun hakkında öğretici videolarımız da gelecek. Gelecek bölümlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.